Merhaba arkadaşlar. Bugün size kısa bir bilgi vereceğim. Arçelik çamaşır makinesi 3650M 1100 devir 7 kiloluk çamaşır makinesinin kazan rulmanı dağılmış. Kazanı çevirdiğimizde şöyle bir sürtme yapıyor. Ön rulman dağıldığından dolayı bakın böyle, bakın şöyle bir hareket var. Öne doğru geliyor kazan. Normalde bilyamız dağılmasa bu şekilde olmayacaktı. Sessiz bir şekilde saat gibi dönecekti. Bu kazanın iki rulmanı var. İç taraftaki rulmanı dağılmış. Tabi bazı sesler çamaşır makinesinde gelebilir. Bu sesler neden kaynaklanır? Hepsi, bütün ses rulman olmayabilir. Mesela şu denge taşları, şu gördüğünüz civatalar gevşediği zaman da yoğun bir ses yapar. Bunları lokma anahtarlarla sıkıp sesi giderebiliriz. Şurada askı yayları var. Bu yaylar plastik yerlerinden kopabilir, esneyebilir, deforme olabilir. Şurada da aynı yaydan var. Şurada kasnağımız var. Bu kasnağı boşta çevirebilmemiz için şu kemeri, kayışı boşa çıkartıyoruz. Şurada takılı böyle motorla kasnak arasında. Onu önce çıkartıyoruz. Burada motorumuz. Ondan sonra kasnağı buradan çeviriyoruz ve sesi duyuyorsunuz. Şuradaki rulmanda bir sıkıntı yok ama içerideki rulman dağılmış. Bu rulmanın değiştirilmesi lazım. Fiyat sorduk. Ortalama 400-500 arası bir fiyat veriyorlar tamirci arkadaşlar. Tabi bunu herkes kendi bütçesine göre yeni makinemi alayım yoksa değiştireyim mi diye karar vermesi lazım. Şurada ışığı şöyle tutalım. Şurada elektrik sıcak tutsun diye rezistans var. Suyu ısıtması için. Bu rezistans bazen bozulduğu zaman, kireçlenmeden, oksitlenmeden bozulduğu zaman bozulup kısa devre yapabiliyor. Evdeki kaçak akım rölesini attırabiliyor. Bunu anlamak için de eğer çamaşır makinesinden kaynaklandığını anlamak istiyorsanız şuradaki iki kabloyu, soldaki ve sağdaki iki kabloyu söküyorsunuz. Fişi takıyorsunuz.
Bu şekilde çalıştırıp anlayabilirsiniz. Veya buraya direkt elektrikten anlıyorsanız 220 bağlayıp şu rezistans uçlarına sigortanın atıp atmadığını anlayabilirsiniz veya rezistansın arızalı olduğunu anlayabilirsiniz. Bir de şu altta amasörler var. Şöyle görüyorsunuz. Şu amasörler bozuk olduğu zaman, amasörler şöyle bozuk olduğu zaman bunlar da ses yapabilir. Şunları ben kendim bir ara değiştirmiştim. Şöyle amasörleri kendiniz değişebilirsiniz. Çok zor değil. Evet arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Like yapıp abone olursanız memnun olurum. İyi günler diliyorum.